Hatırla ey peri o mesut geceyi, çamların altında verdiğin bu seyi. Beni mecnun ettin, ah sen de olasın. Aşkını inkar edersen Allah'tan bulasın. Beni mecnun ettin, sen de olasın. Aşkını inkar edersen Allah'tan bulasın. Bana sen öğrettin aşkı sevdayı, ne çabuk unuttun beni her cayı. Beni mecnun ettin, sen de olasın. Aşkını inkar edersen Allah'tan bulasın.
Seversin sevmez,
gel dersin gelmez, bu acı bitmez, çaresizim çaresiz.
Gün
gelir arkasından koşarsın bekle dersin, bir kere dönüp bakmaz çaresizim çaresiz.
Bir gün gelir
aşk biter, insafsızca terk eder. Bütün bunların ardından sadece gözyaşı kalır. Allah.
Samanlıktan kaldıramadım
samanı da Zühtü.
Ben sana yandım Zühtü. Hele hele yandım Zühtü.
Ben sana yandım Zühtü.
Şimdi geldi
sevişmenin zamanı da Zühtü. Ben sana yandım Zühtü. Hele hele yandım Zühtü.
Zühtü.
Hayda. Kaydır gubbak Cemilem de nasıl nasıl edelim biz bu işe. Nikahımızı kıysın ünden gelin hoca Memişe. Memiş ya o.
Memişe. Memişe.
Hoca Memiş.
Tamam.
Onu ünlüyor geliyor.
İkimiz bir fidanın güller açan dalıyız.
Başalım.
İkimiz bir fidanın güller açan dalıyız. Sen benimle, ben seninle bu hayatı yaşamalıyız. Severek birbirimizi hayatta hep gülmeliyiz.
Olmaz böyle şey,
Yoksa rüya mı?
Tam mutlu oldum derken
Yıktın bütün dünyamı.
Ben bu dertten ölürsem
Söyle küçük bey,
hiç mi kalbin sızlamaz?
Olmaz böyle şey.
Olmaz böyle şey, yoksa,
Yoksa rüya mı?
Tam mutlu oldum derken
Yıktın bütün dünyamı.
Ben bu dertten ölürsem
Söyle küçük bey, hiç mi kalbin sızlamaz? Olmaz böyle şey.
Kendi derdim yeterken bir de sen dert oldun başıma. Bu aşk artık en son derken nereden çıktın karşıma? Aşkın adını anmayacaktım. Söz vermiştim bir daha kanmayacaktım. Ne sözler kaldı ne de yeminler. Gönül bir kez sevince derman mı dinler? Olmaz böyle şey, yoksa rüya mı? Tam mutlu oldum derken yıktın bütün dünyamı. Ben bu dertten ölürsem söyle küçük bey, hiç mi kalbin sızlamaz? Olmaz böyle şey. Derdi ki
Bir tanem
bir gün ayrılacağız.
Geçip giden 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 yılların ardından koşacağız. Kim derdi ki bir, tanem
Bir bir gün ayrılacağız.
Dönüp geç Ama bilmiyorum.
Aman geç.
ben bunu bilmiyorum, bilmiyorum. Hani büklüm büklüm,
Boynunda,
hani paramparça,
ruhunda,
hani soran gözlerle kapında,
bekleyen dargın anıların gibi.
Hani büklüm büklüm boynunda, hani paramparça ruhunda, hani soran gözlerle kapında, bekleyen dargın anıların gibi.
E, bilmiyoruz ki işte. Çok bilindik.
Efkarım birikti sığmaz
içime. Bin sitem etsem de azdır kadere. Gülmeyi unutan yaşlı gözlere. Mutluluktan haber ver dilek taşı. Gözüm
Gözüm.
Koskoca mazi olmayacak biz. Bu moda giremedik.
Ateş attım samana, gel dolana dolana. Senin zalim
Ana ana. Bir gün belki hayattan,
dari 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 dam,
geçmişteki günlerden
dari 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 dam,
bir teselli ararsın.
Dari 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 dam.
Bak o zaman geçmişe.
Benden sana son kalan dari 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 dam.
Ye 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 bir garip
Bir gün belki hayattan,
ye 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 geçmişteki günlerden bir teselli ararsın.
Bak o zaman resmime, gör akan o yaşları. Ye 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 ye.
Benden sana son kalan
Bir küçük resim şimdi,
cevap veremez ama
ağlar yalnızlığına.
Ve işte arda kalan
bir avuç anı şimdi,
koyup da bir başına
bırakıp gittin beni. Bir gün belki hayattan, geçmişteki günlerden bir teselli ararsın. Bak o zaman resmime, sen yalnız değilsin, biliyorum neredesin. Bu üzerdi beni, yaşasaydın ve görseydin. Bir gün belki hayattan, ye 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 ya.
Geçmişteki günlerden
Ye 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 ya.
bir teselli ararsan.
Ye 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 ya.
Bak o zaman resmime.
Ve işte arda kalan bir avuç anı şimdi,
Koyup da bir başıma bırakıp gittin beni.
bırakıp, beni.
Allah Allah, güzelmiş bu şarkı da.
Evet.
İyi, onu da batırdık.
Neyse, olduğu kadar.
Onu da batırdık.
Dım, dırım dım, dırım dım, darararararam, darararam, Dam dararam. Darararam. Darararam.
Deli gönül sevdasını
ben bilirim,
ben bilirim. Yardan ayrı kalmasını ben bilirim, ben bilirim. Yardan ayrı kalmasını ben bilirim, ben bilirim. Vay.
Dararam, dam dararam, dararararam, darararam, darararam.
Bitti. <laughs> Söz bitti bende.